Atıyoruz. Böyle Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle parmağıma doluyorum. Sağ elimde mekiğim. Yapılışını defalarca göstermiştim canlar. Yine de biraz ağır şekilde yapıyorum ki göresiniz diye, iyice bilmediğiniz yerleri anlayın. Bazen hızlı yapıyorum. Birkaç takipçim demiş ki çok hızlı yapıyorsun, göremiyoruz. Hakkınızı helal edin. Elim hızlı alışmış. Bir türlü yavaş yapamıyorum. Sizin için biraz uğraşayım bugün. Mesafem daraldı. Alttan açıyorum. Uzatıyorum burayı. Şöyle birkaç tane düğüm attım. 5 tane düğüm attım. Ortadan yine girdim. Kipriğimizi koyalım şu kadarcık. Üzerine atıp kapatıyorum. Araya bir alt bir üst atıyorum. Bir düğüm oluyor. Tekrar kipriğimi gevşek bırakıp üzerine atıp kapatıyorum. Biraz kısa oldu. Mekiğin uç kısmıyla açıyorum. Bir boş düğüm, bir kiprik koyuyorum şu anda. Bir tane motif oluşturalım ki arada düğümümüzü yapalım. Tabii ki yapanlar çok iyi bilir. Yeni öğrenenler için biraz zorlanmışlar. Ek nasıl yapılır diye. İlla ki ben de zamanında çok uğraştım. Nasıl yapılır, nasıl geçer aradan, acaba düğümü geçirebilir miyim diye. Zamanla öğrendim. Şimdi yeni yapanlar için kolaylık olsun. Şöyle 9 tane kiprik yaptım. Biraz daha açıyorum. Kenar kısmına 5 tane daha boş düğüm atalım. 5 tane de buraya attım. Çıkardım parmağımdan.
Halkamı sıkıştırıyorum. Kapattım. Şu düğümümüzü keselim. Sıkıntı olmasın bana. Kapattıktan sonra şimdi burada ne yapalım? Arada bir keselim şöyle. Yani ya bir arıza çıktı ya da bir mekiğimiz boşalmış gibi yapalım. Şimdi yeniden mekiğimi sardım, doldurdum diyelim. Şimdi eki nasıl yapıyoruz? Bu burada bu kadar iplik kaldı. Buradan da biraz açalım. Şu ipliklerin uç kısımlarını ikisini bir araya getirip şöyle normal bir düğüm atıyoruz. Düğümümü attım. Uç kısımlarını uzun bıraktım ki iyice anlayın diye. Bunu attıktan sonra iyice sıkıştırdım. Şöyle dip kısmından çok milim uçlar kalacak şekilde, çok küçücük uçlar kalacak şekilde yakıyorum. Şöyle. Çok da sağlam oluyor. Asla kopmaz, çıkmaz. Ucunu erittim. Şöyle minnak bir düğümümüz oluştu. Şimdi bu düğümü nasıl edeceğiz? Parmağıma doluyorum. Bu düğüm dışarıda, bu halka parmağımı halka yaparken bu şekil, bu düğüm dışarıda kalırsa buradan sürekli gevşettiğimiz için buradan elime tıkandı gitmiyor. Bakın burada duruyor düğüm. Çekiyorum, gitmiyor. Çünkü burayı sürekli rahat serbest bırakacağız ki her mesafe daraldıkça bu alttan gevşetiyorum elimle. Bu düğüm dışarıda kalmayacak. O zaman ne yapacağız? Düğümü parmağımızın arasına girecek kadar boyda kestim. Araya girecek şekilde, yani halkanın içerisinde olsun. İster bu üste gelsin, ister buraya, ister buraya. Yani maksat halkanın içinde olması lazım. Bu dışarıda kalmayacak düğüm. Burada kalmaz. Düğümümüzü içeriye alıyoruz. Elimin iç kısmında ördükçe yukarıya gelecek. Arada kaynayacağız. Kaynaştıracağız yani. Şimdi iki ucunu bir araya getirdim. Yine aynı şekil başladım. Şöyle biraz bacak mesafesi koyalım. Deminki gibi 5 tane düğüm atalım.
5 tane oldu. Şimdi yine aynı kipriklerimizi koyalım. Tabii hangi modeli koyuyorsanız, hangisini yapıyorsunuz, düz mü yapıyorsunuz, kiprikli mi yapıyorsunuz? Bu kaydırmalı mekik canlar. İki iplikle yaptığımızı da ben bir ara göstermiştim. Onun da eki nasıl olur diye yine isteyen olursa gösteririm. Arada düğümümü atıyorum. Mesafem daraldıkça genişletiyorum buraları. Düğüm yaklaşıyor. Buraya geliyor. Ördükçe bakalım kipriğin iç kısmına mı gelecek, dışarıda mı kalacak? Şu anda aradaki düğümü de yaptım. Şimdi demek ki kipriğe denk geldi bu. Kipriğin içerisinde kaldı. Şu kadar. Düğümümü attım. 4, 8 kiprik oldu. Bir tane daha yapalım. Deminkini 9 yaptık. Bu da 9 oldu. Bu kenarına da 5 tane düğüm atalım. Çıkardım parmağımdan. Kapattım. Canlar, düğüm arada şöyle minnacık çok hafif belli oluyor. Bunu da ütü yaparken inanın o kadar eziliyor ki o düğüm hiç görünmüyor gibi yani oluyor. Öyle sırt aran bir düğüm olmuyor. Ek yapışımız bu şekil. İsterseniz bir tane de koyu renkli yapalım. Bunda koyu renk var. Bir tane de bundan yapalım. İyi anlayın diye. Yine aynı şekil.